Yok artık böyle insanlar da var mıymış dedirtecek bir şey anlatmak istiyorum size. Bu anlatacağım kişiyle uzun zaman bir arkadaşlık kurduk. Yani gerçekten sohbetini, muhabbetini çok seviyorum. Çok böyle kafa dengi bir insan ama böyle onunla ilgili ufak tefek şeyler yakaladıktan sonra her şeye daha geniş açıyla bakınca ya ben bununla nasıl arkadaşlık kurmuşum diye kendime kızdığım bir arkadaşlığımdan bahsetmek istiyorum. Bu arkadaşımla çok uzun yıllar arkadaşlık kurduk, çok sefer buluştuk ama bu buluşmaların neredeyse yüzde sekseni benim evimde oldu. Çünkü neden? Çünkü onun evinde buluşmamamız için hep bir nedeni olurdu. Misafirleri gelirdi, misafirleri gitmiş olurdu. Annesiyle babasının problemleri olurdu, babası çok problemli olurdu vesaire. Yani sürekli önüme bahaneler sunardı. Ama bu öyle bir bahane ki ben ne zaman çağırsam gelebilecek kadar müsait ama evine misafir alamayacak kadar da yoğundu. Ama aslında arkadaşımdan soğuma sebebim de şu oldu. Yine bir gün bizde buluştuğumuz bir gün ben ikramlık falan hazırlamıştım. Bana diyor ki giderken kardeşimin payını verir misin? Ya senin kardeşinin payının benim evimde ne işi var? Ne alaka yani? Ben senin kardeşine niye pay gönderiyorum? Senin kardeşin gelmiş kırk yaşına. Ya git ona bir, evde bir kek çırpmak, bir pasta yapmak ya da ne bileyim ya da ne bileyim buna benzer bir şey yapmak ya da almak bu kadar zor olmamalı. Ya bırak da bunu ev sahibi düşünsün değil mi? Ben düşüneyim, ben vereyim. Ama o kadar nefret etmiştim ki resmen beni kullandığını hissettim ve daha sonra bu kişiyle arkadaşlığımı tamamen kestim. Sonradan fark ettim ki bu insanın yıllar boyunca bana kazandırdığı hiçbir şey olmamış. O yüzden siz siz olun, hayatınızdan toksik insanları uzak tutun. Menfaatleri uğruna sizin arkadaşlık kurmalarına izin vermeyin.